Herkese merhaba. Kadayıfı içinde nefis bir baklava tarifim var. Mis gibiden baklava yufkasıyla kadayıf sarma tarifi. Önce şerbeti hazırlayacağız. Şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Şeker ve suyu güzelce tencerenin içine alıp kaynatıyoruz. Şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra bir on dakika daha kaynamaya devam ediyor. Sonra limon sıkıyoruz içine, karıştırıp ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Şimdi kadayıfla ilgili işlemimizi yapacağız. Ne yapıyoruz? Kadayıf böyle paketlendiğinde ya da dururken birbirine yapışır. O formda olsun istemiyoruz. O yüzden elimizle böyle pinçik pinçik didikliyoruz onu güzelce. Didikledikten sonra üzerine birazcık tereyağı gezdiriyoruz. Her bir kadayıf için böyle avucunuza aldığınız kadayıf için aynı işlemi yapın. En son aşamada da iki üç yemek kaşığı daha tereyağı gezdirin. Yani yaklaşık dört beş yemek kaşığı eritilmiş tereyağı yeterli olacaktır. Sonra elinizle böyle karıştırmaya devam edin. O tereyağı tüm e, kadayıfa geçmesini sağlayın. Yani olabildiğince elinizle onu e, sağlamaya çalışın. Sonra baklava yufkasını bir tezgaha serin. Erittiğiniz tereyağından bir iki yemek kaşığı alıp üzerine dökün ve böyle fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde tereyağıyla yağlayın. Sonra kısa olan kısma o kadayıftan, hani böyle pinçik pinçik yaptığımız kadayıftan böyle alın bolca, koyun güzelce. Sonra iri çekilmiş ceviz içi de koyun ve sıkıca sarın. Gördüğünüz gibi bir rulo haline gelecek. Şimdi bu aşamada dilediğinizi yapabilirsiniz. Size iki tavsiyem var. Birincisi benim yaptığım gibi tepsiye dizip sonra dilimleri ayırabilirsiniz. Birazcık zorlanabilirsiniz bu aşamada keserken. Ya da e, bu ruloyu yaptık ya, ruloyu yaptıktan sonra yaklaşık iki parmak kalınlığında e, parçalar, dilimler kesip tepsiye öyle dizebilirsiniz. İkisini de yapabilirsiniz, hangisini isterseniz. Tepsiye dizdikten sonra üzerine eritilmiş olan tereyağının geri kalanını güzelce döküyoruz ve önceden ısıtılmış yüz altmış derece fırında, sakın çok fazla açmayın çünkü yavaş yavaş pişmesi gerekir. Eğer çok açarsanız hamurlaşacaktır tatlınız, içi pişmeyeceği için. yüz altmış derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar ama güzel kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıktıktan sonra bir iki dakika bekleyip soğuk şerbetle buluşturup şerbeti çekmesini sağlıyoruz. Sonra dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.